Cik cik cik, iyi günler, nasılsınız?
İyiyiz.
İyisiniz demek, ben hiç iyi değilim. Şu halime bakın. Pislik içindeyim. Açım, hastayım. Hepsi sizin yüzünüzden. Çünkü her şeyi kirletiyorsunuz. Bacalarınızdan çıkan dumanlarla havayı kirletiyorsunuz. Ne zaman içsem nefes alamam. Boğulur gibi olurum. Bazen su içmek, yıkanmak isterim. Bir su kuyusuna inerim. Bakarım ki suyu da kirletmişsiniz. O sudan içsem zehirlenirim. O suda yıkansam hasta olurum. Geçen gün yem aramak için bir yere indim. Orayı çöplük haline getirmişsiniz. Yem bulamadım, aç kaldım. Ayağımı paslı bir teneke kesti. Bembeyaz tüylerim kapkara oldu böyle. Hasta hasta buraya geldim. Sizlerden yardım istiyorum. Büyüklerine söyleyin lütfen. Biraz anlayışlı olsunlar. Havayı, suyu, toprağı zehirlemesinler. Kuşlar ölmesin, bizler ölsek dünya çirkinleşmez mi? Üzülmez misiniz?